Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seto. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla birlikte parazitli dünyada hayatta kalmanın kaçıncı bölümünü bilmiyorum ama yeni bölümünü çekiyoruz. Önceden tek başıma hayatta kalmıştım ve çok zorlanmıştım. Ee, ama yine de güzel şeyler yapabildik. Onların ben komutanıyım. Onlarsa benim askerlerim, değil mi?
Evet.
Önce aslında bir
Yes.
Yapalım komutanım.
arkadaşımız daha olacaktı.
Emredin komutanım.
Aslında bir arkadaşımız daha olacaktı ama iki gitti. Ya kapıyı oynama!
Abi çok şey ama.
Niye kapıyı durdu, bana bak bana. Niye kapıyı da oynuyorsun? Hı?
Yürü komutanım. Ee, bir saat boyunca tutma yapacağım.
Kafana saplar. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz böyle silahlar yaptık bayağı bir.
Nerede lan benim telefon?
Yani geliştik bayağı iyi. Kanka gelin bir yatalım ilk önce.
Evet, bayağı iyi geliştik.
Gelin bir yatalım ilk önce, gelin. Yatalım.
Evet yatalım.
Kapıyı örtmenize gerek yok.
Osmanlı'nın gücü adına.
Osmanlıların gücü adına mı? <laughs> Oha! Hayır kanka, videodayız, olmaz o. Olmaz kanka.
Ki uyuyoruz. De, olur ya.
Neyse gelin şimdi. Bakın siz burada bekleyin, tamam mı?
Seyit, senden bir istekte bulunacağım.
Efendim.
Şuraya bir tane koyun koyar mısın? Bir tanecik ama bir tanecik koyun koyar mısın?
Ne?
Bir tanecik koyun koyar mısın?
Kanka direkt, direkt ben yüzde yüz.
Gün koyar mısın?
Kanka zaten ileri ileriki bölümlerde her gün her video çekeceğimiz günden bir.
Koyarız.
Kapıyı kapa kapıyı.
Kendin kapat. Arkada kalan kapıyı kapatır, bizim ailede böyle. En son eve giren kapıyı kapatıyor. Aynanı oğlum harbi.
Bizim ailede öyle de.
Burada mı koyayım yoksa evde mi koyayım?
Arkadaşlar bu arada harbiden bu arada arkadaşlar bu arada video ne yapsınlar bizim arkadaşlar? İzleyiciler ne yapsın arkadaşlar biz videoya?
Anam anam anam.
E, abone olsunlar.
He.
Like atsınlar.
Başka?
Yorum yapsınlar.
Ben sö- bir saniye.
Paylaşsınlar.
Seyit neredesin?
Kanka ben uzaklara gittim. Bazı köylü yerleşimleri arıyorum. Bu arada domuzlar var burada. Bu, bu arada
Seyit ben söyleyeyim mi? Seyit ben söyleyeyim mi?
söyle bakalım bir.
Like atsınlar, zil butonunu açsınlar, abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, bunların hepsini yaparsınız.
Bildirimlerin tümünü aç.
Bir dahaki videolarımızda sizler de gelebileceksiniz.
Ve Seyit bana yemek versin.
Kanka yemeğim de benim yok ya.
Bak yemeksiz ne oluyor gör.
Bir.
Çete bak. Yemeğim, yemeğim olmadığı için biraz mutlu oldum.
Birazcık lag var sanki ama.
Anam bu ne bu ne? Nereden çıktı bu?
Bu arada arkadaşlar bu e, şeyleri biz normalde silahları yapmak için yapılan bench'i yapmaya e, aslında üşendik ya.
Ben demek ki dışarıdan bize saldırıyorlar. Ben de madenden ilerliyorum.
Doğruyu söylemek gerekirse üşendik. Ve e, daha de arkadaşlarımızdan giden arkadaşımız çok kanser olduğu için diğer arkadaşlar öldürdü. Ve benim Game Inventory açmam gerekti. Ve oyunun bir arkadaşımız da hardcore oynayamadığı için hardcore yapamadık oyunu. Ve arkadaşlar bu dünyada e, söylemem e, gereken bir şey daha var. Arkadaşlar bu dünyada Ender Dragon yok.
Var onun yerine başka bir boss mu var?
Hayır, Ender Dragon var. Ama normal Ender Dragon yok.
Ha, değişik bir dragon mu böyle, ne bileyim kırmızı dip gibi böyle.
Yo. Aynı aynı renk ama parazitli.
He.
Yani e, Google'dan arkadaşlar, Google'dan ona bakabilirsiniz. Hatta e, spoiler'ı da vermek istemiyorum arkadaşlar görüntü olarak ama siz de iyi, link, yorumlara onları lütfen işaretlemeyin. Şimdi bizim yapmamız gereken bir şeyler daha var. Bizim etrafta e, dur bir saniye.
Ananı satayım.
Ne yaptın anasını satayım sen?
Bir şey diyeceğim, ben çok acıktım.
Uçtum.
Ne yapacağız?
Öl!
Evet. Evet.
Tamam, beni öldürsene. Beni öldür de bir kendime geleyim.
Kanka dışarıda sanki bizi öldürebilecek hayvanlar yok. Sanki. Sanki dünya...
E, ne yapayım? Şerefimle öleyim kanka. Bari arkadaşımı öldürsün. Sırtından bıçaklanayım.
Aa, öldüm. Yani arkadaşlar bu kapıları da nasıl yaptı biliyorsunuz.
Sırtından bıçaklanayım.
Bu kapılar zaten kolay yapılıyor.
Kapıyı kapa, kapıyı, sesler geliyor. Bir saniye laf.
Bu arada arkadaşlar oyunda Vein Miner olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet. Seyit bana birkaç tane kazma versene, birden fazla.
Yani. Nasıl oluyor?
Kanka E S C'nin üstündeki garip E tuşunu, E S C'nin altındaki E tuşuna basılı tutarak bir bloğu kırarsan otomatik kırar. Ama onu taşta falan yapma, odunda yap, madende yap. Madenlerde yap, kömürlerde, demirlerde yap. Yoksa olmaz kanka. Buglanır.
Abi az önce yaptım ve yaptığıma pişman oldum. <laughs> Bayağı bir şey kırdı çünkü.
Ya. E beni. Ölüyordum.
Bunu bir, bunu bence şey yapmayalım. Bence bunu madende de... <sighs>
Çocuk konuşmaktan yoruldu.
Oğlum niye bizim gideceğimiz yola delik açıyorsun? Uzak kurdu ya.
Allah rahmet eylesin.
Gideceğimiz yolda şey var. Boşluk var.
Bundan sonra benim adım Taş Kurdu.
Ne?
<laughs> Taş kurdu ne?
<laughs> Taşları yiyor. <laughs>
Aa, ben, ben Bedrock'a kadar geldim ve bir sürü demir buldum.
<laughs>
Üstünü, ben de üstünü kapattım kanka.
Aa, iyi ki de çalışma masamız var. Oğlum nasıl içeri girdi bu? İçeri girmişler.
Böcekler mi?
Hangi zeki çocuk kapıyı açık bıraktı ya.
Ben değil.
Ben de. Ben de değil.
Peki herkes ben değil.
Ben de değil.
Ben hatta Seyit'in arkasından kapı kapadım.
Evet.
Neyse ya, öldürdüm ben azından. Büyük ihtimalle bunlar örümcek mi? Örümcekse çünkü tırmanarak girmiş olabilirler.
Kanka bunlar örümcek gibiler ama kenar kısımlar ince olduğu için ve üst taraflar kapalı olduğu için giremezler.
Buradan ilerliyoruz. Buraya birimiz delik açmıştı. Hangimizdi o?
Ben de mi?
Bir delik olması lazım. Ben giderken geldim.
Onu ben kapattım kanka. O demir buldum kanka.
Ben de buldum da. Seyit bana sadece bir tanecik odun verir misin? Yok, iki tane.
Kanka odunla odunlar bende değil ya.
Oğlum ağaç var ya, ağaçtan düşen fidanlarla yapabiliriz.
Kanka fidanlarla odun mu?
Yani biraz mantıklı.
Ben şu anda madendeyim.
Ağaçtan düşen fidanlarla o yapabiliriz odun.
Kanka Kanka zaten ben yaptım.
Bunları çoğaltırız, tarla yaparız.
Ben kazmam bile gitti.
Ve biz videoyu unuttuk sanki.
Kanka videodayız zaten hala.
Heh. Şimdi bu arada senin kaç abonen var ben hiç bilmiyorum.
Benim on beş ya da yirmi abonem olması gerekiyor. Ya da daha az.
Benim bir tane kanalım, benim bir tane kanalımda on iki, bir tanesinde bir.
Böyle seni sürekli takip eden var mı? Demir.
Oğlum madende nasıl toprak bulabilirim?
Vallahi benim kazmam bitti. Ben yukarı çıkamıyorum.
Kendine bir şekilde öldür.
İşte ben Bedrock'tayım. Sorun da o.
Ha, o zaman bilmiyorum.
Ha. Sağ ol ya.
Vallahi arkadaşlar bunu yapmam gerekiyor çünkü çocuk Bedrock'ta.
Yoğun yok mu? Evet, kadar kadar geniş blok toplamadın mı?
Seyit şimdi siz ikiniz madene gidin. Ben de odun toplayayım.
Kanka taşlardan yapılabilecek neler var bakayım be ben.
Zaten madendeyim.
Ha tamam kanka. Yapı malzemeleri var bir, birkaç tane.
Ee,
Oo parazit.
Neyden?
abi.
Kanka parazitlerin içinden eğer parçalar çıkarsa onları atmayın ha. Parazit engelleyici bloklar yapılabiliyormuş.
Ben atmıyorum.
Abi.
Ha.
Orada bazıları buga girmiş şey. Hani böyle Minecraft'ta şey oluyor ya, buga giren şeyler böyle mavi siyah bir şey oluyor, mor siyah bir şey.
Ha, kanka onların şey, dataları inmemiş yani görün görünümleri yok.
Evet.
Sesiniz gitti.
Mesela burada şeyler var mosmor.
Bazılarında olur o.
Böyle çanta falan var, mosmor hepsi. Güzel bir şey ya, ben YouTube'da görüyordum.
Kanka
Böyle onun üstüne tıklayıp böyle şey nasıl yapıldığını falan görüyorduk. O sadece çalışma masasında mı oluyor?
yok kanka envanterine bakıp sağ taraftaki şeyler oluyor.
Bunları tıkladığın zaman göstermiyor sağ tık falan yaptığımda.
Ya bazı e, eğer Witch Mod and Wi-Fi'ye bakıyorsan onlar olmaz tabii. Onlar onların çünkü yapılış yapılması için gereken bir masa var.
Evet, tamam tamam bazıları oluyormuş. Şimdi öğrendim. Bazıları oluyormuş sadece.
Onların yapılması için gereken bir masa var. Ben bu modların e, şiirlerini yazdım oğlum, sen ne diyorsun?
Ha, ben hiç oynamadığım için modlu. Yani bir şey varsa ben her zaman tek başıma gireyim yani.
Zaten hiç modlu oynamadın mı? Bu arada bu modlar yeni yeni tuşlar ekliyor oyuna, o yüzden tuşları değiştirmek zorundasınız.
İyiymiş.
Yoksa reload reload edemezsiniz silahını.
Ha.
Silahını reload edebiliyor musun?
Büyük Evet edebiliyorum.
Ha, o zaman tamam.
Seyit, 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 Seyit dur dur.
Aa,
Bana biraz, bana biraz odun atsana.
bir dakika, ben yukarı çıkacağım, bir şey yapacağım. Çok bir şey gördüm, onu merak ettim, onu yapmam lazım.
Ben de şu an e, binlerce fırın yapıyorum. on üç tane fırınım var.
Ha, ben kömür toplamıştım. Nereye gitti onlar?
Ben de bilmiyorum kanka.
Ben kömür gördüm mü acaba hiç? Belki görüp es geçmiş olabilirim, bir bakayım.
Evet, es geçmiş olma, olabilme ihtimalin kanka çok yüksek.
Evet. Öyle yapmışım. Çünkü kömüre ihtiyacımız olduğunu yani şu an çok bilmiyorum. Oh be, tamam, bütün kömürler.
Kanka bu arada etrafta gördüğünüz copper'dır, garip bütün madenleri toplayın. Toplayabildiklerinizi yani.
Tamam. Ben, ben mesela iki tane madeni galiba kazmayla kırmış olabilirim, taş kazmayla.
Kanka ne yapıyorsun? Çık.
Onlar yok oldu. Ben çok güzel bir şey gördüm, onu yapmak istiyorum.
Kanka çık dışarı.
Bir saniye.
Abi,
Seyit dur dur.
ne oluyor lan?
Ee, benim
Aşkım
Tamam şimdi.
envanter
sen aşağı insene be aşağı. Gene in bir aşağı. İşimiz var arkadaşlar bizim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ben o zaman aşağıda işimi göreyim.
Sen bir aşağıda kendi kendine bir e, ruh hastası gibi konuş.
Ama abi. Ama bak karışma kanka, ben bunlarla bir şey yapacağım. Benim çalışma masasına ihtiyacım var ama neyse dur, demirlerim pişsin de öyle alırım. Evet az önce galiba <laughs> kazmayı bir tık bir şey yaptık. <laughs>
Sıkıştırılmış toprak.
kazmam.
Ne işe yarıyormuş?
Ben kazmam lazım.
Hmm, şimdi böyle bir şey
Çimen tuğla. Tavuk kümesi yapalım mı lan?
Ha?
olabilir, yapabiliriz.
Ama ama tavuk kümesi otomatik tavuk kümesi.
Yapabiliriz.
Yumurta gerekiyor, saman gerekiyor, odun ve tuğla bloğu gerekiyor.
Hmm, şimdi. Hmm. Değişik değişik şeyler var ya. Ben bunları nasıl yapacağımızı merak ettim. Aa, şöyle bir dakika.
Habire sesi kapayıp duruyorum ya.
Kanka yatın hadi.
iki, on üç. Yatalım mı?
Ben
Ben madendeyim.
ben de maden.
Aa kanka niye zırh yapıyorsun? Onları biriktirsene, silah benci yapacağız.
Zırh yapmıyorum ki, sen şu an demir aldım. Demir alma başarım. Hani donanım edim var ya.
Ha tamam.
Bunun başarını aldım.
Tamam bekleyin bir. Siz yatağına gelin, yatağa gelin artık.
Ben bir şey gördüm. Onu yapabilir miyim?
Bir insan hiç mi maden bulamaz ya?
Ben bir şey gördüm. Onu yapabilir miyim buldum demirle?
Çok bir şey merak ettim, onu yapmak istiyorum.
Aa demir.
Ha tamam. Abi ben sınav kapısı yaptım.
Kanka yat. Kanka yattınız mı artık?
Ben yatamadım.
Dur yatayım. Ama o madende ki ben yatabilirim.
Madendeyim.
Abi ben şuna yattım. Bir şey olur mu şu ısınak kapısından?
Kanka yat.
Bekle şu demirleri kırayım.
Da ama şey bek- Kanka oyundan çık. Ondan sonra e, biz uyuduktan sonra tekrar gir.
Bekle şu demirleri kırayım çıkarım.
Yok yok çıkma çıkma.
Ya, çıksın bir daha girsin sabah olunca.
Niye?
Çünkü şu an gelmesi uzun sürer ya.
Seyit bana kill çeksene, açlıktan ölüyorum.
Sabah sabah yaptım sabah.
Ben e, sınav yapacağım.
Ananı çöl çöl zombileri doğmuş. Aa dur barut.
Seyit bana kill at.
Yürüyen barut. <laughs>
Seyit ba- bana kill çek. Ben açlıktan Vein Miner kullanamıyorum. Seyit.
Offline ya. Seyit şu an başka bir şey yapıyor. İşte ben Seyit'e yardıma gideceğim.
Seyit. Seyit bana kill çek.
Ha, Creeper var. Creeper olmaz. Creeper olmaz. Kendimi öldürmem lazım.
Aa dur, creeper'ların patlayınca etrafa zarar vermeme şeylerini açacağım.
Evet, onu aç.
Four.
Kalbim var. Bir kere daha düşersem. Abi.
Ulan şöyle.
Çekil önümden. Ya çekilin.
Kanka bu arada bu bu modun bu mod tamı tamına yüz gün sürecek.
Ben ikisini öldüreceğim.
yüz günün sonunda illa bizim gitmemiz gerekiyor o Ender Dragon'un yanına.
Niye?
Abi bir şey diyeceğim. Şu şey ben bu sınav kapısından yaptım böyle var ya.
Biz
Bunu ben
Bak ver bir
daha
şuraya
ver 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 ver
sıfırıncı.
maden yerine koyayım mı?
ver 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 bir ver ver.
Bu var ya. Bundan koyalım.
Oo tamam iyi, artık yeraltı sığınağımız da var.
Tamam. İyi yapmışım değil mi? Ben çünkü bilmiyordum da bir merak ettim böyle bir şey görünce.
Ulan sen niye her şeyi merak ediyorsun ya?
Hiç oynamadım ki modlu ben. O yüzden yani ne, ne görürsem yapmaya çalışırım yani o yüzden.
Beyler e, herkes şu kazmaları alın. Bak şu kazmaların hepsini alın. Kanka chest yapın bir tane. Benim üzerime atmak yerine bir chest yap, üzerine at, chest'in içine koy taşları. Bütün taşlara ihtiyacımız var bu arada. Hiçbir taşı ziyan etmeyin.
Arada bayağı bir şey çıkıyor ama bizim kemiğe falan kemik tozuna ihtiyacımız var.
Gerek yok kanka.
Nasıl büyüyecek bu ağaçlar biraz sürer.
Evet, benim hiç odunum yok.
Sürer ama yine de büyür ya.
Benim mesela şu an oduna ihtiyacım var.
Anam kapıyı açıyordum yanlışlıkla.
Kanka bu arada yeraltı sığınağımız neyden olsun? Taştan mı olsun gene? Ha?
Taştan olsun.
Olsun ama sen hani parazitler çölü sevmiyor diyordun. Sanki daha çok seviyorlar.
Kanka bunlar parazitli değil. Bunlar e, daha parazitli değil bunlar daha.
Aa, kompozit.
Seyit, Seyit biz seninle neredeyse her gün modlu survival'da oynuyoruz ya.
Evet.
Aa, bakın ben kanka kapının içine meşale koydum.
Kanka bunlar parazit değil. Bunlar daha parazit değil bunlar daha. Bunlar uzaylı.
He, bunlar alien.
Alien bunlar, alien.
Aynen. Ali bunlar, Ali. Ali abi. Bizim aa!
Seyit
Kanka bizim neden kanka imposter bu adam ya. Bizim yaptığımız merdivene şey koyuyor. Boşluklar açıyor.
şey onu full su yaptı.
Imposter mısın Zak?
Her şey. Maden.
Sen bir yerleri kazıyordun evet. Merdivenleri kazma. Bak en aşağıda bir yolumuz var, oralardan kaz. Aşağılara in, oradan kaz. Ben oradan kazıyorum.
Bu da nasıl bir merdivenmiş ya.
Demir falan bulup bir şeylere bakacağım. Bir dakika.
Bu da nasıl bir merdiven?
Neymiş? Bir dakika şu. Bunun için protection... Ne? Nasıl yapılıyor lan? Sen, ben seni yapmak istiyorum ya belki. Dur. Değişik değişik şeyler. Ya vurma bak, vurma ya. Küçük kalbim kaldı.
He?
Küçük kalbim kaldı.
Çekme.
Ben şeye bakacağım lan. Burada değişik kapılar var. Bunlar kolay ya. Şöyle kapılar falan. Bunlar kolay. En aşağılara inelim mi? Şöyle değişik şeyler var.
Ya yerin altı
Beyler yeraltı sığınağının girişi hazır. Yeraltı sığınağının girişi hazır. Ama yeraltı sığınağının kendisi yok şu an. Onu da siz yapın.
yer şey kendisi var ama kendi e, kapısı var ama kendisi yok.
Evet.
Hop demir.
Ah, ne oluyor?
Ben mağara buldum.
Metal. Oha oha. Bir, bir sürü şey lazım onun için.
Workbench.
Ağaç büyüdü mü bu arada? Ağaç büyüdü mü hiç?
Ağaç büyümedi.
Benim çünkü kazmam kırıldı kırılacak yani. Keşke şöyle yapmasaydık ya. En azından normalde odun falan bulurduk.
Abi ben kutlu bir göreve çıkıp odun bulmaya gidebilir miyim? Çünkü odun çok...
Kanka kutsal olmayan kutsal görev yapacaksan kutsal olmayan kutsal ya. Anladın sen.
Ben kutsal görev için bir e, dışarı çıkabilir miyim?
Aa. Çık.
Tamam.
Ama ölme. <laughs>
Tamam. <laughs> Ölürsem zaten gelirim de. Ama şimdilik ölmem lazım çünkü canım çok az. Benim bir dönsün ondan sonra herkese savaşayım.
Seyit yanıyorum, yanıyorum.
Nerede yanıyorsun?
Mağara elim köründe.
Öldü.
Yandım. Iıı!
Ha.
Ah, ah.
Lan ne vuruyorsun?
Hey, ben kutlu göreve çıkıyorum. Hakkınızı helal edin komutanım.
Etmi, helal etmiyorum. Helal etmiyorum.
Dıt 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 dıt.
Ya ya ben ne yaptım? Bu mal niye geçemiyor?
Kanka bu arada galiba biz bir Missing Door'u da silmemiz gerekecek. Çünkü e, videoda kötü kötü şeyler oluyor, bug'lar oluyor.
Ben şu an koşa koşa kaçıyorum. Ne odun yaşam belirtisi.
Kanka bu kanka biz Missing Door yerine bir tane dikenli tel modu mu koysak ha? Hı?
Enter mi?
Aa! Oo, çok korktum. Bir anda jumpscare attılar.
Odun olmuş.
Aa!
Kanka biz bu arada bu e, şeylerin yakınlarında bayağı bir şey upgrade upgrade etmemiz lazım. Ağaç farmımız var değil mi bizim şu an?
Arada bir, bir şey diyeceğim. Odunlar çok uzağımızda değilmiş. Hemen e, base'in e, karşısında odunlar var. Ben onu topluyorum.
Harbiden mi?
Dümdüz evin evin kapısından çıktım ilerle odun çıkıyor zaten. Ben odun sıkıntısı olmaz mı?
Birinci, birinci silah masası ve ikinci mermi masasını yaptık. Artık silah ve mermi yapabiliriz.
Bir dakika ne?
Evet, silah ve mermi yapabiliriz.
Güzel. Ha, e, benim mermim bitti mi? Nasıl?
E ne?
Seyit bu arada ben sana on dört tane ne demir attım, on dört tane mi ne?
Ha, onları ben aldım zaten.
Ama sana verdim ben onu. Ortak kullanalım diye. İyi bir şey yap diye.
Ne diyeceğim, benim mermim olduğu halde neden kullanamıyorum?
Kanka R tuşuna bas bir.
R'ye basıyorum ama reloadlamıyor.
O zaman kanka şarjörler boştur. Şarjörün var mı ki senin hiç?
Evet bak şarjörlerim var ve ama yirmide yirmi diyor.
Aa, kanka videodan sonra onu bir çözeriz. Ver bir bakalım, gel bir yanıma sen.
Benim odunla topladım bu arada. on bir tane.
Seyit bende de kırk tane demir var.
Ben merdiven yapayım. dokuz tane merdiven.
Aa arkamda. Geldim.
Değil mi? Benim yakınlarımda Raptor var.
Ay yanlışlıkla sunucudan çıktım.
Nasıl olmuş küçük onu? Oha. Oha chat ne diyor bu? Oha çok iyi. İşte şunları atayım şöyle. Şimdi şuradan birazcık odun.
Seyit, Seyit, Seyit artık şey örümcek spam, örümcek şeyimiz, örümcek şeyimiz de var.
Ha.
Ee, X P farmımız. O golden elma çıktı sandıktan.
Ne? Altın elma mı ne?
Golden hem de büyülü.
Yalarım bile. O abi biliyorsunuz mu lan? Seviyor mu kadını? Seviyorum. Ne demek lan? Seviyor mu lan? Yalarım bile diyor böyle. İnşallah telif atmaz lan adam. Zaten yaşlı başlıydı.
Arada ben yemek pişiriyorum. Ee, fırında var.
Kanka odun bulduysan binlerce odun topla gel, tamam mı?
Bizim dışarıdaki fırında isteyen al.
Çünkü bizim yeraltı sığınağına iniş için bayağı bir yer altına girmemiz lazım.
Ama o zaman ben otuz sekiz tane odun topladım. En yukarıdaki sandığa atıyorum.
Kanka bana ver onları. Aa, aslında bayağı verme, git.
Tamam atıyorum sana.
Atma atma, git bir tane biraz merdiven yap gel.
Değil mi? Ee, şu şey merdiven mi yoksa şu hani yukarı çıkmak için kullandığımız düz merdiven mi?
Düz merdiven. Böyle e, evet çubukla yapılan kanka.
Çubukla yapılan. O zaman bütün şeye çubuk yaptım.
Birazcık da odun at.
Birazcık odun derken?
Normal odun. At bir daha.
Normal odun, normal odun toplarım. Hepsini çubuğa çevirdim. Toplarım şimdi.
Aga be.
Atıyorum sana şuradan.
At. Attım. Tamam. Bence bu kadar yeterli e, yeraltı sığınağı için.
Seyit, Seyit bir envanterinde kaç tane?
Evet de bence de uyusak mı ya? Çok fazla canavar var. Ben şu an odun, odun bulmaya gidemem çünkü.
Ben de şu anda yukarı gidip gelemem. Time set day çek.
Abi değişik masalar yapmışsın bunlar ne? Wow. Hiçbir şey anlamam bunlardan. Ne diyor mesela burada? Dismantle, inventory falan.
Seyit sana bir şey diyeyim mi?
Abi bununla
He.
Daha demin yanlışlıkla
silah mı yapıyoruz buradakiyle?
Evet kanka, bunda silah yapıyoruz.
daha, de, daha demin yanlışlıkla envan daha demin yanlışlıkla envanterimdeki demirleri atıyordum lava.
Onu, onu da bana bırakın ya.
Abi benim silah çalışmıyor. Ben onu sandığa atıyorum. Çalıştı çalıştı tamam çalıştı.
Ha, onu mu diyorsun kanka?
Okey.
İki, bir kere R'ye bas olmazsa.
D'ye bastım işte olmadı. Ha, şimdi oldu.
Kanka bazen e, tuşları sen ayarlaman lazım ya. Onları da Toprak sana ayarlatır birazdan. Video bittikten sonra.
Seyit sen ayarla.
Kanka her şeyi de ben yapıyorum ya.
Neyse ben şimdi ne yapayım? Aa doğru, ben odun bulmaya gideceğim de artık uyusak mı be?
Kanka bekle, şimdi uyuruz.
Bir dakika geliyorum, geliyorum ben.
Time set day çekin ben. Kim bağırıyor öyle ya? Rezil oldum.
Kim o diyor ya? Birisi kim o diyor.
Bu arada ben çıkabilirim.
Niye?
Abim geldi de bilgisayarı alırsa, alacaksa çıkacağım.
Tamam. Zaten şimdi video bitecek.
Oğlum bir sabah yap ya. Canavar var.
Arkadaşlar bence bugünkü videomuzdan bu kadar. Pek böyle iç açıcı, e, size böyle zevk verici gibi gelmeye e, gelmeyebilir ama birazcık sabredin. Azıcık sabrettikten sonra artık her saniye savaşlara geçeceğiz. Video dışında silahları yapacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadardır. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İzlemediyseniz zaten canınız sağ olsun. Görüşürüz.